Beşiktaş Galatasaray maçı ile ilgili ben de şunu söyleyebilirim. Beşiktaş iyi bir savunma yaptı. Ya Beşiktaş'ın kanat oyuncuları N'Koudou ve Boyd hücum oyuncuları olmalarına rağmen maç boyunca disipline uydular, defansif disipline. Beşiktaş da alanı iyi daralttı. Galatasaray klasik zaten beklerini öne attı. Orta saha oyuncuları e, stoperlerini öne çıkarttı. Lemina geldi ancak oradaki kalabalıkta Beşiktaş, Galatasaray yeterli üretkenliği sağlayamadı. Belhanda tercihi tabii iş işten geçtikten sonra e, konuşması daha kolay. Ömer Bayram da girdikten sonra Galatasaray'ın daha etkili olması. Galatasaray adına keşke Ömer Bayram daha önce oynasın.
Ömer'in bu arada elinde kırık varmış.
Kırık varmış. E, El Tarak Gemi'de yetmiş altıncı dakikada sakatlanmıştı. Lens çekmişti, düşmüştü. E, dolayısıyla Galatasaray üretmekte zorlandı. İkinci yarıya geçince Galatasaray Ömer Bayram'ın girmesiyle daha delici bir oyun sergilemeye başladı. Ben de Beşiktaş'ın risk alacağını ve Galatasaray'ın daha net pozisyon bulacağını söylüyordum. Beşiktaş risk almaya çalıştı. Yapamadı. Gökhan Gönül'ün sakatlığı büyük bir handikap oldu. Lens'in kanadından daha rahat gelmeye başladı Beşiktaş. Ancak tam Beşiktaş'a biraz maç dönecekken Beşiktaş'ın forvet oyuncularının yorulduğunu, Boateng de sakatlanıp çıktı.
Tabii.
Burak Yılmaz yani otuz beş yaşın verdiği artık maçın altmış beşinci dakikasından sonra eskisi düştü.
Düştü.
E, gidip gide-, gelen Boyd bu sefer ya defansta kalmayı tercih etti doğal olarak ya da N'Koudou e, pozisyon bulmakta zorlandı yorgunluktan dolayı. Galatasaray'ın baskın olduğu, gole yaklaştı. Feghouli ile yüzde yüzde bir gol pozisyonunu harcadı. Falcao'nun kafasında çok az farkla Onyekuru'nun da üstüne vurduğu pozisyon var.
Onyekuru. Onyekuru. Üstüne vurdu. Şey.
Galatasaray aslında bana göre oyun ağırlığı açısından kazanmayı hak etti. Beşiktaş da bundan iyisini oynayabilir miydi diye kendime sorduğumda hamleler, tabii hamle şansı Boateng çıktı, Ljajic girdi. Ljajic e, pek beklentileri karşılayamadı diye bir de zaten son birkaç dakikada oyundaydı. Hani maç Diaby'ye döndüğünde Diaby'nin de çok aslında yeterli, yani Diaby'nin temel özelliklerinin e, Diaby'nin temel özelliklerini sahaya yansıtabileceği dönemde e, hızlı.
Neymiş o özellikle?
Bir, bir, bir şey yani hızlı yani evet hızlı.
Ler dedin de hani
Yani insan hani doğru söylüyorsun. Başka bir özellik hani top kullanma becerisi, adam eksiltme,
şöyle bir özelliği var. Pozisyona girince eli ayağına karışıyor. Heyecanlı.
evet soğukkanlılığı da yok. Dolayısıyla e, golsüz beraberlik hani yüzde altmış beş yüzde otuz beş Galatasaray'a dönük olan maçtı.
Valla ben biraz e, Trabzon Başakşehir maçını izledikten sonra hayal kırıklığına e, düşmüştüm. Oynanan futbolla ilgili olarak. Bu maçı izledikten sonra da o maça haksızlık ettiğimi düşündüm. Yani orada en azından özellikle ikinci yarı e, sadece gollerle alakalı değil, pozisyonlar, futbolla alakalı çok daha iyi bir mücadele vardı.
Evet.
Çok daha iyi bir futbol vardı ama dediğim gibi şartlar olağanüstü ve e, yani farklı da şartlar olabilir önümüzdeki günlerde.